Gitti Erzurum'a. Bin selam gibi geldi Sivas'a.
Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ebediyete intikalinin 84. yıl dönümünde Manisa'da anma etkinlikleri düzenlendi. Manisa Büyükşehir Belediyesi Kültür Merkezi Lale Salonu'nda düzenlenen etkinlik saygı duruşu ve İstiklal Marşı ile başladı. Manisa Celal Bayar Üniversitesi öğretim görevlisi Doçent Doktor Melih Akdeniz günün önemini belirten bir konuşma gerçekleştirdi. Yaptığı konuşmada gençlere seslenen Doçent Doktor Akdeniz, Cumhuriyet'in 100. yılına değindi.
Bizlerin görevi, yani tarihçilerin ama esas itibariyle siz gençlerin görevi Atatürk'ü daha iyi anlamak ve anlatmaktır. Bu 10 Kasım'ı özel kılan bir konuda 2 ay içerisinde içinde bulunacağımız 2023 yılının Cumhuriyetimizin 100. yılı oluşudur. Kurucusu olduğu Cumhuriyet'in 100. yılında Atatürk'ün önümüze koymuş olduğu muasır medeniyetler seviyesine çıkma, yani modern uygarlık seviyesine yükselme hedefine ulaşmak için çabalamak, onu anlamanın ilk koşuludur. Bu hedefe ulaşmamız için gerekli yolu da yine Atatürk gösterir ki o da aklın ve bilimin yoludur.
Konuşmanın ardından program Gediz Anadolu Lisesi öğrencilerinin ve öğretmenlerinin hazırladığı oratoryoyla devam etti.
Ne bulutlar gitti.
Oratoryo boyunca öğrenciler tarafından şarkılar söylendi, şiirler okundu. Lise öğrencileri performanslarıyla katılımcıları duygulandırdı.
Karaydı geceler doğularca, bilsem güneşle gürledi.
Yaklaşık 20 dakika süren gösteri izleyenlerden büyük alkış aldı. Gösteri protokol üyeleri ve öğrencilerin toplu fotoğraf çekilmesinin ardından sona erdi.